Efe mantısını lüpletirken biz birazcık el girelim.
Oh.
Tamam, Ege'yi davet ettim.
İsmimi gördünüz mü abi? İsmim çok iyi değil mi?
Evet.
Görmedim.
Kıvancınki çok havalı.
Wow.
Ama kalbimi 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 söküyor. Ya erkeksi bilir Ege girsene.
E, girdim ben oyundayım.
Dur.
Ve sınıfta bu arada sınıf sınıfımda herkes on iki on üç yaşta. E, yeni bir e, çocuk var. Yaşı on beş.
Oha.
Bir dahaki yıl biz böyle e, şey parti yapıyoruz, dışarıya çıkıyoruz. O birayla geliyor.
Oha. İsmimi gördünüz mü, yeni ismimi?
Evet.
Ege davet ettim seni, gel.
İsmimi gördünüz mü?
Wow. E, Sigma Boy altmış bir misin sen?
Dur. Evet bir saniye başlatma Kıvanç, ben çıktım bir tekrar at, ismim değişti.
Aa, sen olsun.
İsmime bakın.
Aa.
Gör.
Oh hell no, what the hell?
Şu numaralar e, ne demek acaba? <coughs>
<clears throat> Yani.
Yani ne-
Sasibara. Kapibara. Dayı benim telefon kapandı. Çata bakar mısınız benim için? Ama kalbim.
tamam dur açayım.
Dayı.
Ama kalbim kalbim kalbim.
Benim bir isim ismime baksanıza.
Oo! Ya ergenlikte normal bu isimler. Ama kalbimi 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 söküyor.
Bu arada e, şey geç geliyor.
Ne, yayın mı?
Evet yayın.
Olabilir.
Oh.
Oha, Gottuk. Gottuk öldü arkadaşlar. Gottuk hakkı rahmetine kavuştu. Oğlum ne oluyor? Elime bir şey batıp duruyor ey. O, o Ege'nin Gottuğu.
Hey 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 hey.
Lan oğlum.
Ay oyunum çöktü.
Aa, ben oyundan at.
Oyunum crash verdi.
Benim de.
Benim bilgisayar yaşıyor.
Wow.
Tamam, tekrardan girdim, başlattım.
Bilgisayar her gün e,
Dur tüfeğimi değiştirmeliyim. Pembe bir şey var mı? Pembe pembe pembe. Pembe.
Tamam tamam durdurdum.